Selamünaleyküm arkadaşlar. 19 Şubat 2022 Cumartesi günündeyiz. Evet, dereden su gelmeye başladı. Karlar eridiği için bayağı bir dere çoğalmış durumda. Bugün eğer gidebilirsem, ki bir kısım çoğunluk eridi ama bu dereden çıkıp bizim mahalleye doğru alıp yerin oradan gideceğim inşallah. Duman gel oğlum. Evet, köyün içinde fazla kar kalmadı arkadaşlar. Böyle güneşin gördüğü yerlerde pek kalmadı. <clears throat> Ama burası <laughs> halen dağ gibi duruyor. Merdiven merdiven halinde çıkıp gidiyoruz. Hocam gidiyor musun? El salla. <laughs>
Canlı yayın mı gidiyorum?
Yok video. Evet, Erdem hocamız gelmişti bugün. Şu an Diyarbakır'a dönüş yapıyorlar.
Aynen. Kar küreme.
Duman karışma.
Hemen kesin öyledir.
Bir şey yapmaz. Ya yapmaz. Duman öpücük ver.
<laughs> Maşallah.
Ha, alıştı ya.
Kendini geliştirmiş ya.
Aynen öyle. Hocam görüşürüz. Var mı bir isteğin emrin?
Tamam, canın sağlığı, kendine çok iyi bak.
Allah'a emanet ol. Hayırlı yolculuklar.
İnşallah görüşürüz ya.
Heh, inşallah.
Bahar olsun da geliriz.
Heh. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı yolculuklar.
Yol yok yalnız burada. Vazgeçtim.
Ben bulurum ya. Alıştık. Bir şey olmaz. Duman yanımda kurtarır. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar orada da fazla güneş almadığı için şu kısmı çatıdan düşen karlarla beraber neredeyse cam boyunda kar var. Ama görüldüğü gibi buralardaki karlar da bayağı bir erimiş durumda. Üst kısımlarda pek neredeyse hiç kar yok. Eridi.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, burayı tipi doldurmuştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan geçmek bayağı bir sıkıntılı. Kar çok fazla. Görüldüğünüz gibi tavana bayağı bir yakın bir mesafe olmuş. Buradan gideceğiz ama inşallah batmayız.
Evet, güneş battığı için o tarafa çevirince karanlık görünüyor arkadaşlar. Buralar çok fazla yumuşamış ve batıyor. Evet, burada Kivremgil'in çatı görüldüğü gibi tamamıyla yamulmuş bir durumda. Emre, o ne? Odun mu?
Ölmüş emmi.
Ha. Hadi iyi akşamlar Emreciğim.
Baban seni soruyor.
Ne için?
Sakin ol Duman, kaçmıyor o yana. Yakala.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.